Hava da esmeye başladı.
Hı hı. Evet.
Tebrik ederim.
Dur dur.
İyi geceler.
İyi geceler. Teşekkürler. Tebrikler.
İyi geceler.
Gel gel gel. Gel.
Memnun oldum.
Eniştem gerçekten seviyor.
Gel. Nazar gel. Gel. Gel oğlum gel.
Çok yakışmıyorlar mı birbirlerine?
Gel.
Aynen.
Ateş.
Kim o kız?
Serkan'ın nişanlısı.
Gel lan.
Nişanlısı.
Nişanlısı.
Gel.
Hadi dans edelim ya.
Nazar. De baba de.
Hadi.
Gel gel gel.
Eve koyuyorum desen bu çabuk hemen buraya gelir.
Evisine
Olacak şey değil ya. Olacak şey değil. Yaptığı şeye bak.
Evini mi çok sevdin?
Evet gider.
Her yerde seni arıyorum.
Nikah dairesine baksaydık. Kaydınız var mı, ben ona bakmaya gidiyorum.
Biner misin arabaya?
Ben kendim giderim.
Lan.
Sağ ol.
Hop.
Dur.
Hop.
Mantıklı ol. Nereye gideceksin bu saatte?
Gel buraya.
Mantıklı ol. Mantıklı olması gereken kişi ben.
Gözünü alıyor ama tam yapma.
Biraz önce arkadaşlarına nişanlı olduğumuzu iddia etti.
Yapma Nebahat yapma.